İyi akşamlar. Son günlerin en önemli konularından bir tanesi navtex, Türkiye'nin ilk navtex ilan etmesi. Hemen burada parantez içerisinde navtex denizcilere duyuru yapması. Ne anlama geliyordu? Doğu Akdeniz'de Türkiye neden sismik araştırmalar yapan gemisini göndermişti ve buna da iki gemiyle de eşlik edip onu koruma altına almıştı. Özellikle bu mavi rota olarak da değerlendirebileceğimiz sürecin başlamasında Türkiye'nin Suriye sınırındaki güvenlik hattını oluşturması, bununla birlikte o koridorun biraz ötesinde enerji koridorunun olması ve bunun Doğu Akdeniz'e olan bağlantısı ve bu bağlantıyla ilgili olarak da Türkiye'nin karşısında bulunan ülkelerin olası hazırlıklarına karşı bana göre Doğu Akdeniz'deki bu hamlesi son derece stratejik, son derece doğru. Bir yandan Libya-Türkiye ilişkileri, bir yandan Türkiye-Suriye, Rusya ve Amerika ilişkileri açısından bir dönüm noktası Türkiye'nin buradaki izlemiş olduğu rota. Bununla birlikte tabii ki Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesiminin bu konudaki ortalığı ayağa kaldıran adımları, bununla birlikte Fransa'nın devreye girmesi ve oraya bir gemi ile birlikte iki uçağı göndermesi gerilimi biraz arttırmış gibi gözükmekte. Ve bununla birlikte Türkiye'nin bu konuda taviz vermeyeceğinin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çeşitli kereler açıklanması, en ufak bir tacize dahi karşılık verileceği yönündeki açıklamaları geçtiğimiz haftanın gündemindeydi. Şimdi bunu şöyle bir <clears throat> neden bizim için önemli, neden piyasalar bunu yakinen takip etmeli, biz bunu izlerken nelere dikkat etmeliyiz? Kişisel notlarımı sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle 11 Ağustos'ta Türkiye, Yunanistan'ın Mısır'a yaptığı deniz yetki sınırlandırması anlaşmasının ardından Oruç Reis gemisini sismik araştırmalar için Akdeniz'e açılacağını duyurmuştu. Bu hızlı anlaşma özellikle Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler ve bu ülkelerle anlaşma yaparak o bölgelerde sismik araştırma, doğalgaz, petrol çıkarma gibi yetkiler alabilmek için bazı anlaşmalar yapılıyor. Ve ikinci navtex duyurusunu da 10-23 Ağustos tarihlerinde ilki gerçekleşecekti. İkincisinde ise tarihi 18 Ağustos 15 Eylül olarak açıkladı Türkiye ve 10-23 Ağustos arasında geçerli olan navtex kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait iki savaş gemisi de Oruç Reis'e eşlik ettiler o dönem içerisinde. Yunanistan ile Navtex'in yasa dışı olduğunu söyleyerek Almanya'yı arabuluculuğa davet etti. Almanya Başkanı Merkel'le Cumhurbaşkanı Erdoğan telefon görüşmesi yaptılar geçtiğimiz hafta içerisinde ve sonrasında da Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Yunanistan'ın olağanüstü çağrısıyla toplandılar ve bu toplantı sonrasında da özellikle kıta sahanlığı konusunda itilafın ortadan giderilmesi ve orada tansiyonun düşürülmesi yönünde bir açıklama yaptılar. Bununla birlikte Yunanistan ilk Navtex'in yasa dışı olduğunu söyleyerek Almanya arabuluculuk girişimine çağırırken sonrasında Fransa'nın da devreye girdiğini gördük. Yunanistan'ın özellikle Mısır ile anlaşma yapması Türkiye'nin gemilerini yeniden itilaflı bölgeye göndermesiyle başlamadan sonlanmıştı o süreç içerisinde ve ikinci navtex ilanı ile birlikte bu süreçte Macron'un dahil olması ve Macron'un Lafayette fırkateyni ile birlikte iki Rafale uçağını Doğu Akdeniz'e göndermesi tansiyonu gittikçe yükseltti. İkinci Navtex'e karşı Güney Kıbrıs'ta navtex ilan etti bugün itibariyle ve bununla beraber Türkiye'nin bölgede sahip olduğu 3 sondaj gemisi Yavuz, Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Orhan Bey gemileri ve Türkiye şu anda sahada. Bunlardan Yavuz ve Yavuz özellikle sismik araştırmaları yaparken diğer gemilerde bu araştırmalarda gerekli olan teçhizatı taşıma ve o Yavuz'un ihtiyaç duyduğu noktalarda derhal olaya müdahale edebilmek için bulunmaktalar. Bununla birlikte neydi peki özellikle Kıbrıs Rum kesiminin ve Yunanistan'ın ortalığı ayağa kaldırması? Türkiye'nin Yavuz sondaj çalışması yaptığı bölge 6. ve 7. Bloklar içinde ve bu bölgeler Kıbrıs Rum kesimine göre onlara oldukça yakın bölgeler ve dolayısıyla Kıbrıs Rum kesimi bu alanlarda özellikle İtalya'nın Eni ve Fransa'nın Total şirketlerine ruhsat vermiş. Dolayısıyla o bölgeler sadece güvenlik gerekçesi değil, daha öncesinde bu bölgede araştırmaları yapmak için bu İtalya ve Fransa'ya yetki vermesi. İşin perde arkasındaki konu bu ve dolayısıyla Mavi Vatan doktrinini Türkiye devreye sokarak Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Ege'deki haklarımızı koruyacağız diyen bir Erdoğan açıklamalarını da yine takip ettik. En küçük tacizde gereken cevap verilecektir açıklamasını yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bununla birlikte Oruç Reis için 5 savaş gemisi eşlik ediyor demiştim ve navtex 23 Ağustos'a kadar ilk navtex devam edecekti. İkinci Navtex'in ilanı sonrasında bu 18 Ağustos 15 Eylül tarihleri içerisinde gerçekleşecek ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'de suların ısınması bu bölgede özellikle bazı ülkelerin işte Mısır'ın Yunanistan'la anlaşması, Kuzey Rum kesiminin Türkiye'nin şu anda sismik araştırma yaptığı bölgeleri daha öncesinde İtalya ve Fransızlara satması, Fransa'nın Lafayette fırkateyniyle bölgeye aksetmesinin arkasında bu gerekçeler var. Doğu Akdeniz'i, daha doğrusu Akdeniz'i kendi denizleri olarak görmeleri ve bu bölgede doğalgazdan petrole kadar tüm sismik araştırmaları da sadece kendilerinin yetkisinin olduğu görüşünün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Hemen buna ilişkin de tabii ki direkt bu haberler ithaf edilmiş olmasa da Avrupa Birliği'nden özellikle randevuların, vize konusundaki randevuların durdurulması bir ilk adım, tansiyonu yükseltmesin derken bu bölgeye Fransa'nın ve Yunanistan'ın gemilerini göndermesi ve tansiyonu asıl yükseltenlerin kendilerinin olduğunu bir kez daha belirtmeliyiz. Tüm bu gelişmelere baktığımızda Doğu Akdeniz'de, Türkiye'de tıpkı Ege'de olduğu gibi Akdeniz'de de geniş bir kıta sahanlığına sahip, sınıra sahip bir ülke ve bu bölge içerisinde Türkiye'nin de hakları var. Türkiye taşlarını son derece satranç hamlelerini son derece doğru atıyor. Bununla birlikte <clears throat> hızlı bir şekilde Libya'nın ve bununla birlikte Rusya'nın ve ilerleyen günler içerisinde de Amerika'nın bu konuya ilişkin açıklamalarını da yine takip etmemiz gerekecek. Öte yandan Rusya'nın Libya'daki güçlere silah ve mühimmat konusunda gönderimlerinin devam <clears throat> etmesi de yine bu bölgedeki gelişmeler açısından yakın takibimizde olması gereken önemli gelişmeler diye bu gözle bakıyorum. Şimdi Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları'nın açıklamasını da hemen kısaca söyleyeyim. Doğu Akdeniz'de Türkiye, Yunanistan, şimdi buna Fransa da eklendi, arasındaki gerilime ilişkin yapılan toplantıda Türkiye'nin adımlarının tehlikeli olaylara yol açma riskinin bulunduğu ifade edildi. Şimdi o bölgede kendileri var ve baktığımız zaman gerek İtalya, gerek Fransa, gerekse Yunanistan bu bölgede birçok ülkeyle anlaşmalar yaparak petrol, doğalgaz araştırmaları ve çıkarımları konusunda oradaki pazarı Doğu Akdeniz'i açıkçası paylaşmış durumdalar. Ve Türkiye'nin haklarını görmezden gelen bu açıklamalara elbette Türkiye duyarsız kalmayacaktı. Dolayısıyla bu gelişmeler bizim açımızdan son derece yakın ve önemli bir şekilde takip edilecektir. Hiç kuşkusuz ikinci Navtex'in etkilerini pazartesiden itibaren görmeye başlayacağız. Bölgedeki Türk gemileri, Fransız gemileri, Yunanistan'ın daha önce geriye çekilip Fransa'dan güç alırsa tekrardan ön safhalara gelip gelmeyeceği önemli olacak. Bu arada Yunanistan Başbakanı'nın özellikle hafta sonu F-16 pilotlarıyla resmini basın yayınlamıştı. Bu da ilginç bir anekdot olarak dikkatimi çekti. Ne gerek vardı buna açıkçası Türk F-16'larıyla Yunan F-16'larının zaman zaman Ege hava sahası ve deniz sahası konusunda karşı karşıya geldiklerini biliyoruz ve Türk pilotlarının bu konudaki başarılarını da hep birlikte biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin navtex ilan etmesi, Türkiye'nin özellikle Rusya, Akdeniz, Libya konusundaki atmış olduğu adımları büyük resimden bakacak olursak bunların doğru ve zamanlama açısından yerinde olduğunu görürüz. Bununla birlikte daha öncesinde Maraş'ı açarız söylemi akabinde Kıbrıs Rum kesiminin sessizliğe bürünmesi ve sonrasında Yunanistan'ı yeniden arkasına alarak Navtex'leri bahane ederek gündeme gelmesi ve Türkiye'nin 6. ve 7. bloklarda sismik araştırmaları yapması sonrasında olayın yeniden alevlenmesi ve buna bağlı olan tüm gelişmeler ve Türkiye'nin yeni bir hamlesinin olup olmayacağı önümüzdeki haftanın ana gündem maddeleri olacaktır. Bir de tabii ki Joe Biden'ın daha önce yapmış olduğu açıklamanın aylar sonra tekrardan gündeme getirmesi ve bunun yansımaları Türk tarafının bu konuya ilişkin yaptığı açıklamalarda yine önemli olacaktır. Kısacası navtex Türkiye açısından son derece önemli ve bu gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. Zaman zaman bu konuya ilişkin olarak kur ve faiz tarafında ataklar olacak mı? Gelişmeler ne yönde olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ama Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarında olduğu gibi navtex konusunda da atacağı adımların ve buna bağlı olarak da kaynağından doğrulanmamış kirli haber olarak nitelendirebileceğimiz haber akışlarında olabileceğine dikkat etmenizi öneririm. Ben de yakından bu konuyu takip edeceğim. Türkiye'nin siyasi adımları açısından Türkiye'nin Amerika, Rusya ve bununla birlikte Avrupa Birliği ile Yunanistan'ın bu konudaki ortalığı karıştırması sonrasında Almanya ile karşı karşıya gelmesi ve tüm bu gelişmelerin Almanya'nın arabuluculuğunda belli bir rotaya girip girmeyeceği hepimizin takibinde olacak. Efendim, zorlu bir haftaya giriyoruz. Önemli kararların, önemli aşamaların olacağı yeni haftada yeni gündemle yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.